Hello. Umarım şu an çekebiliyorumdur. Herkese selam. Bir aydır beklenen yeni ev vlog artık eski sayılıyor <laughs> bence. Yeni ev vlogu çekiyorum. 3 haftanın ardından Aydın'a gelebildim sonunda ve evi topladım sizin için. Sadece sizin için. Şu an evin içi çok güneş. Dedim ki uygun bir zaman. Aslında gün batımında da çok güzel oluyor. Ama dedim şimdi çekeyim. Biraz dağınık yine de. Yine bile dağınık yani ama yine de çekeceğiz. Dubleks 1+1 minnak tatlış öğrenci evimi. Büyük ihtimalle son öğrenci evimi. Neyse, hüzünlenmeyi sona bırakırız. Evet, bakalım inşallah güzel çıkıyoruzdur. Şimdi başlıyoruz girişle. Kendimle beraber çekeceğim. Bakayım çekiyor muyum? Evet, çekiyormuşum. <laughs> Evet, girişle başlıyoruz. Burası giriş kapım. Yan tarafta üst kata çıkmak için merdivenim var. Böyle zorlanacağız. Evet, kamerayı çevirmeye <laughs> karar verdim şu anda. Yes. Evet, girişimiz burası. Şu anda da hoş hareketler olmuyor ama. Şimdi burayı neden böyle kullandım? Neden bura bu kadar karışık? Çünkü yukarı çıkmaya çok üşendiğim için lazım olabilecek dışarı çıkarken işte kulaklık, gözlük, işte makyaj malzemesi. Vesikalık o kadar şey değildir. Elzem değil <laughs> umuyorum ama işte el kremimi falan buraya koydum. Bütün montlarım, ceketlerim burada. Yine son dakika üşendiğim için. Üşenirim diye yani. Burası minnak küçük mutfağım. Evet, çamaşır makinesi mutfakta olanlara el kaldırsın. Ben. Biraz önce filtre kahve yaptım. Bulaşığım da burada duruyor. Hediye için arkadaşıma da teşekkür ederim. Alan kişi <laughs> yorumlara bekliyorum seni falan diyormuşum. Bura böyle. Gece sadece bu ışıkla oturuyorum. Sadece ve sadece. Ay bu arada evet, burada görünüyormuşum. Neyse. Sadece bu ışıkla oturuyorum gece ve güzel oluyor. Şimdi en civcivli bölüme <laughs> gelelim. Burası benim yaşam alanım neredeyse. Şimdi size çok can sıkıcı bir detay göstereceğim. Görebildiniz mi? Hayır, burada 2-3 nesneden sadece bir tanesi. Evet, bu benim buzdolabım arkadaşlar. Çok özür <laughs> dilerim ama küfür gibi biliyorum. Bu benim buzdolabım. Gerçekten çok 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 üzücü. Ama neye kandın bu evi tutarken diye sorun. Kirası, yakıt ücreti almadılar. Eşyalı tuttum, 1000 lira verdim. Ve de ya buzdolabına dert etmedim sadece 5 ay kalacağım için. Onun dışında her şey çok içime sindi. Yani evin konumu, evin binası, işte ne bileyim lokasyon falan her şey hoştu. O yüzden buzdolabını dert etmedim. Yani günlük alışveriş yapıyorum. Hatta her gün çıkıyorum Allah'ın belası. Çünkü sığmıyorum. Sığmıyorum yani. Damacanayı da yeni sipariş ettim. O gördüğünüz şey şu. Termosifon yukarı katı için, sıcak su için yani daha doğrusu.
Televizyonun Beko, Allah belasını versin. Kimse Beko televizyon almasın. Akıllı kumanda da kullanmasın. Benden bir öneri yani HDMI bağlamayı bilenler aşağı yorumlara lütfen yazsınlar. HDMI aldım 35 TL'ye ama bağlayamıyorum. Çünkü akıllı sözde kumanda hiçbir şekilde yapamıyorum <laughs> yani güya elektronikçiyim ama asla asla açamıyorum asla. Onun dışında şurası çalışma masası. Yemek masası olarak çok kullanmıyorum. Akşam yemeklerinde falan öyle çok çok şey yersem kullanıyorum. Genellikle kucağıma almayı tercih ediyorum. Zaten burayı da yatak yaptım. Burası normalde kanepeydi. Şu puf görünüyordur. Örtüyü bilmiyorum kirlenmesin diye serdim. Altına da minder var. Şu yumuşak olsun diye ben koydum. Yani evde bulmuştum daha doğrusu. Ondan dolayı bu şekilde tercih ettim. Burası aynen çalışıyoruz. İşte minderleri de evden çaldım. <laughs> Anne teşekkür ederim. Yani burada çünkü en az 25 lira verecektim bunlara. Dedim ki anne evden götürebilir miyim? Neyse orası ayrı bir mevzu. Böyle bilgisayar koydum ama ben yine burada oturuyorum ve burada çalışıyorum ve de burada dizi izliyorum ve burada yemek yiyorum. Yani koltuk olmasa ne yapardım bilmiyorum. Evet, şurayı gösterelim. Evet. Burası benim neyim? Keyif masam. Gerçekten keyif masam. Kahve içiyorum. Sandalyeyi de oraya koydum. Cam açıyorum falan. Orada takılıyorum. Yani hava çok güzel çünkü. Gerçekten çok güzel. Yani bu kadar. Yaşam alanım bu kadar. Yani ne bekliyorsunuz <laughs> bilmiyorum ama kameranın kabını da buraya koymuşuz. Evet, burası bu kadar böyle. Dışarıyı göstereyim bir de istiyorsanız. Nereye bakıyor manzarası? Aydın'da olanlar bilir. Altın renkli belediye binamız. Şöyle yakınlaştıracağım. Evet. Özlem Çerçioğlu izliyorsan like at. <laughs> Böyle. Şurası bizim okulumuzun meşhur merdiveni. Yokuşu vesaire. Yokuş diğer tarafta kalıyor da park işte. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Pazar günü arkadaşlar. Sabahtan beri en az 15 çocuk geldi. Üzülüyorum ama ben de inmeyi düşünüyorum yani. Bakalım. Çünkü geçmiyor yani. 2 günü geçiremedim evde. Yani geçirdim aslında da biraz sıkıldım açıkçası. <laughs> Böyle elime poşet alıp gezme <laughs> bahanesiyle 4-5 market gezdim. Sırf yürüyebilmek için meydanda vesaire. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Boş yapma Ceren. <laughs> Şöyle çevireyim. Evet, hazır mıyız? Ben hazırım. Evet, bu modemin kablosunu da ben yokken geldiler. Böyle bağlamışlar geldiğimde. Bu şeydi, ay tutamadım. Geldiğimde bu neydi biliyor musunuz? Böyle merdivende sallanıyordu. Dedim ki ben buna takılır düşerim, manyak mı bunlar? Onu da çift taraflı bantla yapıştırdık. Öyle şeyler oldu. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Yukarı katımıza. Heyecanlı mıyız? Hayır, o kadar dağınık değilim, o yüzden heyecanlanmayın. <laughs> Bizi karşılayan şey hayatımızın anlamı. Şu an tartılmayacağım arkadaşlar. Biliyorum yoğun bir istek var ama bunu da evden taşıdım. Geçen sene almıştım 120 liraya öğrenci evinde. Kullanıyorum falan diye. İlk odaya girmeyecektim. Banyomu göstereceğim. Şimdi de hala kullanıyorum. Hadi bakalım çevirelim. Evet, burası benim banyom. Böyle de bir egoistçe. Good morning beauty. Hayır, başkası yazdı demek isterdim ama ben yazdım. Çünkü kendimizi seviyoruz. Bu da böyle, ay. Banyom bu kadar. Bitiyor, ev bitiyor. <laughs> 7 dakikaya sığdırdım, helal olsun bana. Evet, burası benim yatak odam. 1,5 kişilik yatağım. Masa lambasını gece lambası niyetiyle kullanmam. Not almak için veya aklıma bir şey gelirse yazarım diye de A4 ve kalemlerimi koymayı tercih ettim. Burası benim dolabım. Şu gördüğünüz <laughs> karışık yer de bana ait. Evet, doğru. Evet, orası, aynen orası. Onun dışında da şu valizim hala sökmemişim. Dolap da bu şekilde, açmayacağım. İçi rezil çünkü burada ne buluyorsam içine attım size video çekeceğim diye. Burada en çok kullandığım malzemeler var. Şöyle söyleyeyim. Güneş kremleri benim bebeklerim. 45 ve 50 SPF. Yani tek bunlar yetiyor. Şu kısım yetiyor sadece, şurası. Maske 45 SPF, 50 SPF, Missha'nın güneş kremi. Makyaj temizleyici, miseller suyu, yani yağ bazlı temizleyici yerine de kullanabilirsiniz. Yani en kötü ihtimal, ben henüz yağ bazlı temizleyici almadım. Bir de nemlendirici tonik bana yetiyor. Tokalarım vesaire. Burada da tokalarım falan kullandığım şeyler. Kurutma makinem vardı bir yerde, nerede? Aynen. Seyahat çantam. Evet, yine geldik en civcivli bölüme. Ay, şu yakınlaştırma uzaklaştırmayı bir türlü çözemeyen ben. Yine oda manzaram. Gün batımında çok güzel. Gün batımı da yani kaçta oluyor? Dün 7.30-8 civarı falan çok güzel oldu. Bugün yine güneşli, şu an saat 5.30 civarı 6 civarı çekiyorum bu videoyu. Bakalım, göstereyim size de. Yine evet, altın renkli <laughs> belediye binamızı göreceğiz burada. Seviyorum yani gece şey manzarasını, gün batımı manzarasını seviyorum. Onun dışında bina işte arkadaşlar, yani çok övülecek bir yanı yok. Öyle kocaman bir klima şeyi var burada. Parkımız vesaire falan filan. Çok bir şey yok yani. Bu kadar. Yani bu kadar. Ev vlog istediğiniz dediniz. 10 dakika bile olmadı. Gördüğünüz üzere.
Bu evde yaşamaya, mental <laughs> sağlığımı korumaya devam ediyorum. Sohbet videosu da çekeceğim ama bu videoya sığdırmak istemiyorum. Bu video sadece ev vlogunu merak edenler için. Beni tatmin etti. Yani en derli toplu hali buydu evin. Aşağı koltuğu yatak yaptım ama bilmiyorum, çok rahat ediyorum. Öyle çektim yani. Bir gün yine evde bir yemek videosu vesaire planlıyorum. Çekersek onu da atarım. Farklı halini görmüş olursunuz. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. İyi günler.